Dördüncü sayfayı okuyoruz. Ve şikar, şikar av demek olduğundan Necmettin Bey de buna son derecede merak sarmıştı. Şehirde ne kadar meraklı avcı var ise cümlesi Muma ileyhin, yani adı geçenin ahbabı ve dostu idiler. Her gün bunlarla beraber ormanlarda sürgün avına gider, akşamlara kadar vakit geçirip eğlenirdi. Bir gün yine beraberinde en meşhur avcılardan yirmi kişi bulunduğu halde ormanlara geyik avına gitmişti. O hayvanın, özür diliyorum, havalinin yani civarın en usta, en muallim ne kadar zagarı, zagar, av köpek, av köpeği demek var ise Necmettin Bey bunları toplamış olduğundan köpekler bir geyik çıkardılar. Hayvan kaçıyor, zagarlar da bağırarak arkasını takip ediyorlardı. O sırada ikinci bir geyik de meydana çıktığından avcılar iki bölük oldular. Küçük beyle beş altı kişi birinci geyiği kovalıyorlardı. Hayvan ormanlıktan çıktı. Bir düz ovaya düşerek alabildiğine kaçıyordu. Nihayet zagarlar geyiğe yetiştiler. Necmettin Bey de adeta vecihle bir tabanca kurşunu ile hayvanı vurdu.
Bulundukları yer çayırlık, çimenlik bir yayla idi. Saatlerce geyiğin arkasından koştukları cihetle pek yorulmuş idiler. Biraz istirahat edip dinlenecek yer aradılar. Şey, aradıkları sırada elmas gibi parlak, buz gibi soğuk, sulu bir pınara tesadüf ettiler. Necmettin Bey'in emriyle burada cümlesi atlardan inip ellerini ve yüzlerini yıkadılar. Kaynağın başındaki büyük bir ağacın gölgesinde oturdular. Biraz ötede yirmi kadar çadır vardı. Bir Türkmen aşireti olduğu şüphesiz bulunan çadırlardan beş altı kadın su almak için ellerinde destiler, karbeler, bakraçlar olduğu halde pınara geldiler. Kadınların içinde gayet güzel. Dördüncü sayfada bu şekilde bitti.